Herkese merhabalar, mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuz evde badem kırma. Pensede yardım alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İlk bademi kırdım. Kabukları biraz sert olduğu için kırmakta biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Memleketten gönderdiler. Bademin faydaları saymakla bitmiyor arkadaşlar. Çok faydası var. Kalp ve damar hastalıklarına çok iyi geliyor arkadaşlar. Damarlardaki toksinleri temizliyor.
Sağlık açısından çok iyi. Aynı zamanda fındık yerine geçiyor badem arkadaşlar. Onu da belirteyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bugünkü videomuzda badem kırma videosunu sizlerleydim. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.